Selamünaleyküm, Hülyanın Ellerinden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 çaylarımızın vazgeçilmezi olan kısır tarifini vermek istiyorum. Ben evde nasıl yapıyorsam, çocuklarım nasıl seviyorsa o şekilde size mutfağımda kısırı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Buyurun malzemelerimizi görelim. Kısırımız için 2 su bardağı kadar kısırlık bulguru bir kaba aldım. Bir bardak, aynı bardak ölçüsüyle bir bardak kaynar su ilave ettim. Şöyle bir karıştırıp kapağı üzerine kapattım. Toz renk biberi, karabiber, tuz, baharat olarak bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçasına ihtiyacımız var. 2 diş sarımsak, bir tane soğan, yarım limon, biraz sıvıyağ, nar ekşisi, 3-4 tane sivri biber, 3-4 tane yeşil soğan, biraz maydanoz, yarım göbek salatayı ince ince doğradım. Buyurun yapılışına geçelim. Öncelikle tavama biraz sıvı yağ alıyorum. Sonra ince ince küp doğradığım soğanlarımı yağımın içerisine ilave ediyorum. Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra 2 diş ince ince doğranmış sarımsağımı ilave ediyorum ve tekrar bir karıştırıyorum. Şöyle bir iki dakikanın sonunda tekrar soğanlarımla sarımsaklarımı bir karıştırıp bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası ilave edip bir güzel salçamı yediriyorum. Bu aşamada baharatlarımı ilave ediyorum. Herkes kendi damak zevkine göre bol baharatlı mı seviyor yoksa daha az baharatlı mı seviyor ona göre eklesin. Karabiber, tatlı toz renk biberi ve tuz. Tekrar şöyle bir baharatlarımızı da yedirdikten sonra Güzel kokular mutfağı sarmayı başladı. Hemen bu aşamada 3 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ediyoruz. Ve tekrar karıştırıp tavamızı ocaktan alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kısırlık bulgurum tane tane olmuş. Ne lapa olmuş ne de diri kalmış. Tam istediğim gibi. Tavamızdaki soğanlı harcımızı hemen kısırlık bulgurumuzun üzerine ilave ediyoruz. Ve bir güzel bu harcı bulgura yedirene kadar karıştırıyoruz. Kafanız karışmasın, bu arada küçük kızım elinde puding paketiyle yanıma gelip bunu bana yapar mısın diye kısaca bir arka planda görüntüde göründü. Evet, gördüğünüz gibi tam istediğim renk ve kıvama geldi bulgurum. Şimdi yarım limonumu kısırlık bulgurumun içerisine sıkıyorum. Hatta bol ekşili seviyorsanız bir tüm limonu da sıkabilirsiniz. Ayrıyetten yine nar ekşimizi şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar tekrar ilave ediyoruz ve bir güzel yine karıştırıyoruz. Evet, bulgurumuz hazır. Şimdi yeşilliklerimizi ilave ediyoruz. Şöyle bir avuç kadar maydanozumu güzelce yıkayıp ince ince doğradım. 3-4 tane sivri biberimi küçük küçük doğradım. Yeşil soğanlarım ve bir kase dolusu göbek salatamı ince ince doğradım ve ilave ettim. Şimdi bir güzel harmanlıyoruz. Evet, kısırımız harika görünüyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve evde siz de uygularsınız. Rabbim olmayanlara da versin. Herkese her şeyin en güzelini nasip etsin. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Rabbim hepimizin evinden huzuru, bereketi, sağlığı eksik etmesin. Hoşça kalın.